Ben Kader Gültekin, Ağrı Doğu Beyazıt Uzunyazı köyünde oturuyorum. Geçen yıl 8 Mart Kadınlar Günü'nde evim yandı. Ben, eşim, iki çocuğum evin içinde mağdurduk. Ben yangınları görünce eşime hemen haber verdim. İki çocuğumu çıkartmaya çalıştı. Ben de onların peşinde giderken televizyonumuz patladı. Ben geri dönerken alevler sırtıma vurdu. Odaya giderken alevler arasında kaldım. 9 ay boyunca Erzurum Yanık bölgesinde tedavi gördüm. Ama daha iyileşmemişim. 2 yıldır yatalağım. Ben sizde para dilemiyorum. Ben sadece sizden yardım diliyorum. Hani tedavi masrafları için diyorum. Deri nakli olmadan ben iyileşemiyorum. İki çocuğum çok küçük. Biri 4 yaşında, biri 5 yaşında. Eşim benim için çalışamıyor. Bana baktığı için lütfen bize yardım edin. Elinizi uzatın ya, yardımsevenler.